Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok kıymetli hadis saat izleyicileri, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kıymetli tavsiyelerinden, hadis-i şeriflerinden arz etmeye devam ediyoruz. Allah'ın Resulü şöyle buyurdu. مَا مِنْ muslimin yanzur ila imraatin evvele ramqa. Bir Müslüman ki ilk bakışta bir kadına bakarsa, ثُمَّ يَغُدُّ بَصَرَهُ, sonra da gözünü yumar, yani tekrar bakmaz ise, illa ahdesallahu lehu ibadeten yecidu halaveteha fi kalbih. O mümin, o Müslüman ikinci defa tekrar bakmayı bırakıp haramdır diye yüzünü gözünü çevirdiği için Allah Celle Celaluhu kalbine tadını hissedeceği bir ibadet koyar. Sonuç itibariyle kalp gözden, kulaktan, dilden beslenir veya gözden, kulaktan, kalpten kirlenir. İnsanın gözü harama baktıkça, dili haram konuştukça, kulağı haramları dinledikçe elbette kalbi kararır, bozulur. Allah'ın Resulü öyle buyuruyor. İzâ eznebel abdu nukitet fî kalbihi nuktetun sevdâ. Kişi günah işledikçe kalbine bir nokta konulur. Tabi bunu devam ettikçe bu noktalar çoğalır. Allah muhafaza berrâne alâ kulûbihim, bizzat kalpler artık günah pasıyla kaplanmış olur. Bu vesileyle bir kimsenin Allah'ın kendisine haram kılmış olduklarına, o kimselere bakmayıp da iffetini, namusunu, e, hayasını, edebini ortaya koymak suretiyle yapmış olduğu bu büyük erdemli salih amelin bedeli kalbinde tadını hissedeceği bir ibadeti, bir ibadet ruhunu, şuurunu Hazreti Allah ona ikram eder. Tabi bu bakışlar, harama bakışlar zehirli bir ok gibidir. Zehirli bir ok atmak gibidir. Bu vesileyle kişi haramdan elini, ayağını, gözünü, kulağını, azalarını muhafaza edip uzak durdukça nura gark olur. Ama haramlara düştükçe, haramlara devam ettikçe o zaman kalbinde günah noktaları, isyan noktaları belirmeye başlar.
Allah'ın Resulü yine şöyle buyuruyor. Men kese müslimen, men kese müslimen thevben. Bir diğer rivayette de me min müslimin kese kese müslimen, me min müslimin kese müslimen. Bir Müslümanı giydiren bir Müslüman yoktur ki, yani bir Müslüman bir Müslümanı giydirirse, ihtiyacı var mesela elbise giydirirse, İlla kâne fî hifzillahi teâlâ, o Müslümanı giydiren kişi Müslüman Allah'ın korumasında olur. Mâ dâme aleyhi min hırkatin, o kişi üzerinde bir parçası kaldığı sürece, giydirmiş olduğu elbiseden bir parça bile kalmış olsa, o zaman zarfı içerisinde Hazreti Allah o kimseyi emanını alır, hıfzını alır, korumasını alır. Bu vesileyle çıplığa giydirmek, açları doyurmak, susuzları sulamak, ihtiyacı olanların ihtiyacını gidermek, borçluların borcunu ödemek veya ödemeye yardımcı olmak, dertlilere deva olmak, dertlilerin devası için çabalamak, gayret etmek elbette Allah'ın en çok razı olduğu salih amellerin başında gelmektedir. Tabi sahabeye baktığımız zaman Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın terbiyesinde, Allah'ın Resulü'nün getirmiş olduğu vahiy ilahinin terbiyesinde, yani Kur'an ve sünnet terbiyesinde ta damarlarına kadar, zerrelerinden hücrelerine kadar işlemiş ve kalpte müthiş bir ihlas, samimiyet ile bu işler yapılır olmuş. Hatta ve hatta bu hususta birbirleriyle yarışır olmuş. Ama son zamanın, ahir zamanın, kapitalist düzenin, bozuk düzenlerin, bozuk nizamların, bozuk sistemlerin insanların ayarıyla oynaması, ayarını bozması, duygularını değiştirmesi sonucunda maalesef bir takım insanlar zevk, sefa, israf içerisindeyken bir diğer taraf, diğer insanlar fakr-ı zaruret ve sıkıntı içerisinde maalesef kalmıştır. İşte bunu yenmenin tek yolu vardır. Allah'ın emrettiği gibi, Allah'ın istediği gibi bir Müslüman olmak. Yani şekli, sureti değil de hakiki manada kalbe iman oturmuş, iman yerleşmiş, ihlaslı bir şekilde mümin Müslüman olmak ile ancak bu sıkıntılar çözülebilir.
Yine Allah'ın Resulü buyuruyor ki مَا مِن musallin, namaz kılan hiçbir kimse yoktur ki her namaz kılan illa ve melekun an yeminihi ve melekun an yesarihi, mutlaka her namaz kılan kimsenin sağında ve solunda bir melek vardır. Fe in etemme araca biha, eğer namaz kılan mümin Müslüman namazını tas tamam eksiksiz kılmışsa onu huzurullah'a doğru semavatı geçer, yükseltirler. Ve illem yutimmeha darabeha biha veçehu, eğer namazını tam yapmamışsa, tam kılmamışsa o namazı yüzüne çarparlar. O melekler, görevli melekler namazı yüzüne çarparlar. Es-salatu mi'racul mümin. Namaz müminin miracıdır. Es-salatu imadu'd-din. Namaz dinin direğidir. Es-salatu kurbanul mümin. Namaz mümin Allah'a yaklaştırandır. Es-salatu nurul mümin. Namaz müminin nurudur. İslam'ın kelime şehadetinden, imandan sonra en önemli ibadetidir. Bu vesileyle huzurlu, huşulu bir şekilde ikame etmek lazım. Allah'ın emrettiği gibi böyle ulu orta <laughs> işte namazı bir çıkarıvereyim aradan. Hayır hayır. Namaz diğer işler arasında böyle şekli aradan çıkartıverelim denecek bir ibadet değildir. Ruhen, kalben, her yönüyle hazırlanıp bir kimsenin Mevlasına dönmesidir, yönelmesidir, Rabbi ile baş başa kalmasıdır. Bu mahiyetiyle Allah'a en yakın olduğu noktayı en güzel şekilde hakkını vererek, hakkını vererek yaşamaktır, yaşatmaktır. Yine Allah'ın Resulü öyle buyuruyor. مَا نَحَلَ وَالِدٌ وَلَدَهُ اَفْضَلَ مِنْ اَدَبٍ hasen. Hiçbir baba oğluna güzel edepten daha üstün bir şey vermemiştir. Verdiği mal, mülk, servet, vermiş olduğu dünyalıklar hepsi eğer güzel bir edep, güzel bir ahlak verilmemişse o kimse için musibetten başka bir şey değildir. Yine Allah'ın Resulü buyuruyor. Meselul beytillezî Meselul beytillezî yuzkeru fihi Allah Teala, kendisinde Allah Teala'nın zikredildiği ev ile vel beytillezî la yuzkerullahu fih, içerisinde Allah'ın zikredilmediği ev meselul hayyi vel meyyiti, ölü ve diri misalidir. Allah'ın zikredildiği ev, Allah'ın zikrolunduğu ev Diri, Allah'ın zikrolunmadığı ev ölü. Kur'an ile, Esma-i Hüsna ile, zikrullah ile, Allah'ın esması ile, Kur'an ile, kelamıyla bereketlenmiş bir ev diridir. Ne ile diridir? İbadetle diridir, huzurla diridir. Melaike-i kiramın o evi teşrif etmesiyle diridir. Ama rahmet meleklerinin uzaklaştığı, rahmet meleklerinin yaklaşmadığı, şeytanların dolduğu işte o ev ölü bir evdir. O evdekiler de ölü gibidir. Hiçbir hükmü yoktur. İbadet diriliği yoksa, kıraat diriliği, tilavet diriliği yoksa, Allah'ı zikir diriliği yok ise o bünyelerde, o mekanlarda ölüdür. Hayat emaresi gözükse de kalben ölmüştür. Yine Allah'ın Resulü buyurdu ki: Meselul alimillezî yuallimun nâsel hayra. İnsanlara hayrı öğretip de ve yensâ nefsehu, kendini unutan alimin hali kemeselis sirac kemeselis siraci yudi'u linnâs ve yuhriku nefsehu. Aynen insanları aydınlatıp da kendisini yakan bir lambaya benzer. İnsanlara hayrı öğretip de kendisi yapmayan, kendisini unutan alim, hani böyle kendisini yakıp da insanları aydınlatan lambaya benzer. Ya da bir mum gibi düşünün. Etrafını aydınlatıyor ama kendisi bitiyor, eriyor, yok olup gidiyor. Bu vesileyle alim bildiklerini, tavsiye ettiklerini, öğrettiklerini öncelikle kendi nefsinde yaşamalı ki kendisinin de kurtuluşuna, başkalarına sebep olduğu, başkalarının kurtuluşuna sebep olduğu ilim kendisinin de kurtuluşuna sebep olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.